otuz Haziran iki bin on dokuz Siyaset Öğreniyorum. Gün yetmiş altı, ders yüz yirmi üç. A K P'nin bitişi bir yerlere gelen kadroların havaya girip halk ile ilişkisini kopartmasından. Aynı durum sadece A K P için değil, herkes için, örneğin lokalde de olmuştu. Bir yerlere gelenler birilerini bir şey zannedip aşağıdakileri küçümsedikleri için topa üstü sert çakılıyor. Mahalle şeysi kıvamındaki tiplerin dedikodularını ciddiye alıp kültürlü, ahlaklı, düzgün insanlara ağzından salya akıtarak hadsizce, aklınca saldıranlar bedel ödemeye mahkumlar. Kendi yaptıklarını başkaları yapınca kendi yaptıklarını kimse bilmiyormuş gibi saldıranlar, sütten çıkmış ak kaşık havasına girenler, herkesi kendi çapları kadar sanıyorlar. Sizin seviyenizdeki tipler, tiplerin yapacağı en fazla küfür etmek. Bilemedin yumruk atmaktır. Ama ahlaklı, düzgün insanların ne yapacağını bilemeyeceğin gibi yaptığının sonucunu da kaldıramazsın. Yaptığınız ahlaksızlıkların bedelini illaki ödeyeceksiniz. Not: deftere karaktersiz insanlarla birlik olmanın doğru olmadığını, insanları geri zekalı yerine koyup dışlayıcı tutumlar takınılarak kaybedileceğini belirten yarım sayfa kompozisyon yazılacak.